Şimdi Efe kıyafetlerimizi giydiğimize göre benim gibi giyinmiş bir başka Efe ile buluşmaya gidebilirim. Kentin inciriyle meşhur ilçesi Germencik'te beni bölgenin ünlü dans sanatçısı Evrim Çetin'le Aydın havalarını en iyi çalan kişilerden biri kabul edilen Tibet Var bekliyor. Bir kartalın kanatları gibi açılan kollar, dosta güven, düşmana korku veren bakışlar, dokunduğu yerden ses getiren vuruşlar. Her Aydınlı bilir ki zeybek bir dans değildir. Zeybek bir duruştur. Zeybek Ege'nin isyanıdır.
Yani o zaman senin gibi bir Efe varsa o zaman ben emanetleri şöyle kenara koy.
<laughs> Yok estağfurullah ya.
Rahattayız yani.
O işin performans kısmı.
<laughs> Yok.
Nasılsınız? İyisiniz?
Eyvallah. Lütfen buyurun oturun. Ben kostümü taşıyamıyorum şu anda ama.
Biraz otursak iyi olur. Oturalım, yorucu.
Yürekten tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ustalarımın da ellerine sağlık.
Yürekten tebrik ederim. Bir ara bacağın aksadı.
Evet, evet.
Hani bir ara şeye düştün. Bir ara hani gövdeni gösterdin. Hani bir ara öne çıktın.
Tekrarı olmayan hareketler serisi. Aslında bir cümle gibi düşünürsek cümlenin aynısını tekrar etmek mümkün değil. En azından kendi icram açısından bunu söyleyebilirim. Tabii burada ne var? Şimdi ben burada ne yaptım? Aslında genel bakış ve objektif bakış açısı hem kültür hem de dans.
Bir kültür anlattın.
Yani etnik bir dansı etnik müzikle şu anda birleştirerek bir sunum yaptık. Bunun adına zeybeklik kültürü dedik. Şimdi orada bir sürü motif var çocukluğumuzdan beri bize kodlanan. İşte köyde herhangi bir etkinlikte kaynak kişi dediğimiz yine aynı müzisyenlerle kaynak kişiler zeybek icralarını yaparken tamamen kendilerine has bir sürü hareket bütünü.
Çok küçük yaştan beri buna maruz kalınca, yani izle, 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 ister istemez o datalar,
Ama sadece o değil.
evet, bunun ötesindeki anlam seyirciye bırakılmalı bence.
Şimdi ben daha önce seyrettim. Ama ilk defa anladım desem inanır mısınız?
Aha, çok teşekkür ederim. Ne güzel.
Öyküyü oynadın, hikayeyi anlattın.
Çok teşekkür ederim.
Demek ki o zaman bizim halk oyunlarımız, halk edebiyatımız, o türkülere söylenen sözlerimiz demek ki boşa değilmiş bunlar.
Evet. Değil tabii. Tabii.
Demek iyi yapıldığı zaman anlaşılıyormuş ya.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Harika özetlediniz.
Vallahi.
Ama ustalarımdan da kaynaklanıyor. Bunu vurgulamadan geçemeyeceğim.
Ama
O his bana geçmese bu sunum mümkün değil. Yöremizin şu anda yaşayan en derin kültüre sahip icracısı çok saygıdeğer Tibet var. Yöremizin diye tırnak içine aldım. Aydın yöresi, Zeybek bölgesi, Batı Anadolu ve Ege bölgesinin tamamını alacaksak eğer, ben hem alaylı hem okulluyum Mustafa Bey.
Mustafa ya.
Mustafa, literatür taramamız, alan araştırmalarımız, bu işi farklı mecralarda sunumlarımızda hep görüyoruz ki sanki şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Mustafa.
Zeybeği bir su damlası olarak düşünürsek Aydın'a düşmüş. Aydın'dan dalgalar gitgide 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 zayıflayarak Çanakkale'ye, güneyde Bodrum'a, evet Kütahya'ya böyle yavaş yavaş bu ağır zeybeğin esintisini kaybede kaybede gitmiş.
Bölgeye.
Madem bu denli önemliyse bu kültür için Aydın, işte onun en iyi müzik icrasını yapan müzik takımı, takım diyorum ben çünkü bu takım işi.
Aynen öyle.
Buradan birini değiştirdiğinizde bu doku çıkmıyor.
Tadı çıkmaz.
Evet, bu bir takım.
Halk arasında bildiğimiz aslında zurna denen bir enstrüman.
Ya çeşitli zurna farkları var. Tabii bu bizim Ege'ye ait.
Bu bizim ya hep bölgede bunu kullanıyoruz, değil mi?
Tabii biz Aydın ve çevrelerinde kaba zurna. Bu kaba zurna.
Kaba zurna.
Kaba. Tabii ufak dediğiniz zurnalar da var. Onlar cura zurna derler. Şimdi İzmir'de de var. Selanik zurnası derler.
Hı hı.
Ama bizim genelde kullandığımız kaba zurna, yani uzun havalar, ağıtlar, bunlarda zeybekler daha iyi. Öyle sayılıyor.
Peki çok affedersiniz. Hani bir dem tutup çok ara bir peşrev, hani
Yöreye özgü bir müzik icra edilsin o zaman, sadece dans olmadan. Biz buna yörede yörük kızı diyoruz.
en azından Yani
Mükemmel bir icra.
insanın ruhuyla, nefesiyle
Mustafa, şunu hemen ekleyeceğim. Sözünü balla kesiyorum. Şimdi bu yaptığı gezinleme ya da açış ya da taksim adına ne diyorsanız. Normalde biz çekime başlıyoruz. 3, 2, 1 başladık dedik. Hemen bir dans icrasıyla başladık ya. Normalde dansçının hazırlanması için bu çalınır.
gaza getirir adamı, değil mi?
Evet, oyuncu ortada döner, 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 iyice o havaya girer ve buradan oynamak istediği
Meydana çıkacak böyle. O alır, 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 alır çıkar.
Bu
zeybeğe girilir.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Gönlünüzü, sazınızı, sözünüzü, yuvanızı, bahçenizi açtınız.
Her zaman.
Bir mukabele her zaman bunun karşılık olarak değil de ben bir dost kazandım.
Hı hı.
Umarım kabul ederseniz sizin de bir dostunuz oldu.
Başımızın üstünde.
Her türlü bekleriz ama evde böyle oturmayız.
Her zaman.
Biz daha...
Oturmayız, oturmayız.
Evet.
<laughs> Kayıt bitince çıkaracağız. Çok sıcak.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.